Merhaba arkadaşlar, ben paysOff. Bugün yeni bir seriyle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar daha önce de söylediğim gibi yani bir nevi hayatımı şekillendiren oyunlardan birine geri dönüyorum. Skyrim'e geri dönüyorum. Ve sizlerle beraber çok keyifli bir Skyrim serisi paylaşıyor olacağım. Bazı planlar yaptım kafamda. Çok keyifli olacağına eminim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bu oyunu sıfırdan sizlerle beraber oynayacak olmak gerçekten beni çok mutlu ediyor, çok heyecanlandırıyor. Hadi gelin başlayalım. Bu arada sizlere bir güzellik yapıp baştaki 4-5 dakikalık o şu an gelen sahneyi geçeceğimi düşünüyorsanız çok yanılıyorsunuz. Kısaca bahsedeyim. Karakterimizin ismi Behlül Can olacak arkadaşlar. Ve rahat ya abi. Ejderdoğanız ya modunda takılacağız. Skyrim'e biraz kaos, biraz komiklik getireceğiz. Ve oyunun özellikle bu NPC'lerle olan sohbetlerine, muhabbetlerine de biraz fazlaca yöneleceğiz. Oyunun biraz tadını çıkaracağız diyebilirim. Biraz esneteceğiz kuralları arkadaşlar. Biraz hırçınlıklar yapacağız. O yüzden bu tarz sahneleri geçmeyi planlamıyorum. Köylüler beni nereye götürüyor olan modunda <laughs> takılmayı planlıyorum.
Hey, you! You're finally awake.
Yes, I'm awake.
You were trying to rob
Şimdi kısaca hemen durdurup. Bu arada arkadaşlar mod olarak sadece Sky UI ekledim. Menüleri vesaire daha kolaylaştırıyor biliyorsunuz. Sizlerle daha kolay takip edebilmemiz için subtitle'ları açıyorum. Sesi de birazcık kısıyorum arkadaşlar. Çok kıstık derseniz daha sonra açarız. Ve
Order, right? You walked right into that Imperial ambush, same as us.
evet, Skyrim maceramız başlasın. Niye açılmadı bu? Açılmış. Tamam, açılacak.
And that thief over there.
Damn you Stormcloaks. Skyrim was fine until you came along.
Ne konuşuyorsun Lokir? At çalmış arkadaşlar bu eşek.
If they hadn't been looking for you, stolen that horse and been halfway to Hammerfell.
Yani eşek derken.
You there, you and me, we shouldn't be here.
Hop. Bir uygunsuzluklar var şu an. Tam neden olduğunu anlayamadım.
We're all brothers and sisters in God.
Dediğim gibi aslında sadece Sky UI ekledim. Yani bir problem olmaması lazım.
What's out back there?
Tek seferlik bir şeydir diye düşünüp geçiyorum.
Speaking to Ulfric Stormcloak.
Bu arkadaş arkadaşlar Skyrim bilmeyenler için anlatayım. Bu eleman Ulfric Stormcloak.
The leader of the rebellion.
Skyrim'de iki tane ekip var.
Captured you.
Bir İmparator, Imperial'lar. Allah bismillah. Bizim şu arkadaşlar kullanmayı bilmiyor. Oğlum kullanmayı bilmiyorsan ne oturuyorsun oraya? Ehliyeti yok.
Hey.
15 yaşında bunu koymuşlar buraya. Hadi bu ata bunlarla
What do you care?
götür diye.
A Nord's last thoughts should be of home.
Oğlum dur lan.
Rorikstead. I'm from Rorikstead.
Bu arkadaşlar Ulfric Stormcloak İmparatorluğa karşı çıkıyor. Kalkınıyor. Bayağı yeter lan diyor. Bütün Skyrim diyor. Kocaman diyor. Kıta diyor. Bir tane imparatorluğun komutası altında mı olacak lan diyor. Böyle olmaz diyor.
Divines!
Kalkıyor arkadaşlar. İmparatora lagaluga yapıyor. Epey bir adam topluyor çevresinde. Şunları topluyor.
Look, General Tully is the military governor.
Mavili Stormcloak'lar. Şu kahverengili de Imperial'lar arkadaşlar. Imperial'lar bizi şu anda kelleye götürüyorlar.
Down Damn. I bet they had something to do with this.
Ama biz farkındaysanız yol boyunca ağzımızı bile açmadık. Yani belki tatile gidiyoruz modunda takılıyoruz. Elimiz kolumuz bağlı ama bir isyan modunda değil yani kimse. Biz niye burada olduğumuzu da bilmiyoruz ama Behlül Can işte yani.
This is Helgen. Used to be sweet on a girl if I wonder if he's still making that mead.
Kimin karısına kızına yakınlaşmaya çalıştı da buraya düştü Allah bilir.
Fine.
Bu arkadaşlar hikaye genel olarak tabii bizim dışımızdaki hikaye bu Ulfric Stormcloak'la, yani Stormcloak'larla Imperial'lar arasındaki savaşta geçiyor.
Halls and towers.
Biz de arkadaşlar tarafımızı seçeceğiz. Yani bu oyunda iki tarafı da seçebiliyorsun ama yani burada benim kellemi almak isteyen bu Imperial'lara ben ileride niye katılayım modunda oluyorum genellikle. O yüzden günü gelecek Imperial'lara katılacağız diye umuyorum. Tabii burada kimin daha çok gayme verdiği de önemli olacak.
Why do you think? End of the line.
Bu Ralof arkadaşlar iyi çocuk. Temiz çocuk. Savaşçı.
Let's go.
Sarışın mavi gözlü.
Keep the guards waiting.
Behlül'ün real haline benziyor. Ama çok bir işe de yaradığı yok. Bu oyunda arkadaşlar işe yarayan tek adam sizsiniz. Kendiniz siz yani.
You've got to tell them we worked with you. This is a mistake.
Adam at çalıyor. Dediğim gibi şu Lokir, şu lavuk hala konuşuyor. Beni buraya getirmeniz hataydı, şöyleydi, böyleydi.
I must
Oğlum kısasa kısas lan.
Ulfric Stormcloak, Jarl of Riverwood.
Dua et atla gelmiyorlar üstüne.
It has been an honor, Jarl Ulfric.
Kelleni alacaklar gidecek.
Ralof of Riverwood.
Bu Hadvar'da Imperial'lardaki fena olmayan eleman. Hikayenin başında bir ikiye ayrılıyor yol.
Here of Rorikstead.
Ya Imperial'la gidiyorsun ya bizim Ralof'la gidiyorsun.
You can't do this.
Hadvar'la ayırıyorlar.
You're not gonna kill me.
Ama tabii biz yemişim Hadvar'ını. Gerçi Hadvar'la giderseniz ilk başta daha iyi ekipman vesaire geliyor. O yüzden büyük ihtimal Hadvar'la giderim.
You there. Step forward.
Ayıktılar bize geldiler şimdi.
Behlül Can'ı çizeceğiz arkadaşlar. Who are you? Nordus. Zaten sarışın mavi gözlü. Kendime benzetmeyeceğim arkadaşlar. Kendime benzetirsem yani Behlüllük bir şey olmayacak çok fazla. Biraz daha dayı modu açılır karakterin. O yüzden ben sarışın mavi gözlü temiz bir çocuk yapacağım. Sakal makal da çok yapmayı planlamıyorum. Kadın tabii ki yapmayacağız. Erkek olacak. Weight. Kaslı olsun. Kaslı olsun ki yani o taşıdığı silahları vesaire üstünde çok yamuk durmasın. Bir de biliyorsunuz yani bir tık çakal da olacağız. Biraz korkutucu duralım. Dörte mörte gerek yok. Yüzümüzde kir, savaş boyası vesaire istemiyoruz arkadaşlar. Burnumuz okka gibi bir şey lazım. Tamam doğru. Benimki gibi değil çok farkındaysanız. Ivır zıvır şeyleri ben geçiyorum arkadaşlar. Ya ben burada bir adamın kaşını gözünü niye çizeyim? Eye shape. Gözle ilgili şeyler. Gerek yok. Zaten mavi. Dudaklarını falan şekillendiriyor. Çok bana göre değil. Saç. Aşk-ı Memnu Behlül moduna mı girsek diye düşünüyorum. Veya böyle saçma sapan bir tacizci havası mı versek diye düşünüyorum. Öyle yapmayalım. Bu fena değil mesela. Yani tek derdi karı kız olduğu belli olan bir karakter oldu aslında. Ben bu kadar da olmasa fena olmaz. En nihayetinde ejder keseceğiz ortakta. Ama herhalde en çok uyan o olacak arkadaşlar. Apache olsun zaten istemiyorum. Yakışıklılığımızı kullanacağız he. Biz o ilk gördüğümüz saçı yapalım arkadaşlar. Böyle yapalım. Bu muydu o? Yoksa bu? Evet. Budur. Facial hair'e bakalım. Sakal. Temiz baby face olsun arkadaşlar. Bu adam çok yaşlı durdu yani. Niye böyle durdu? Böyle hayatın sillesini yemiş gibi durdu arkadaşlar bu eleman. Şunları falan küçültelim şöyle ya. Aman. Ufaktan bir sakal atarsak bu problem çözülür. Böyle yapalım arkadaşlar. Daha temiz olsun. Ah tam. Of tam. Tam bir Behlül sakalı arkadaşlar. Bakımlı, kısa, sarı. Görüyorsunuz. Gözlerinden gelecek akıyor ya. Türkiye'de 2 sene geçirse bu bütün saçları döker. Tamamla karakter ver. Karakterine isim ver. Behlül Can. İnşallah bu ü'den sıkıntı yaşamayız. Devam ediyorum.
Niye olmadı arkadaşlar? Behlül Can. Enter. Olmuyor. Acaba Ü'den dolayı mı? Dediğim gibi. Evet. Ü'yü kabul etmemiş arkadaşlar.
You picked a bad time.
Kadın farkındaysanız yandı bile bize.
Captain, what should we do?
Yandan yandan bakıyor.
He's not on the list.
Direkt bize dönse vazgeçecek.
Forget the list. He goes.
Kestiremeyecek.
By your orders, Captain.
Gerçi ölüm emrimizi o verdi ama olsun be güzelim.
I'm sorry. At least you'll die here.
Farkındaysanız şu arkada da bir abla var.
Follow the captain, prisoner.
O da çok içimize düştü. Yani zaten biliyorsunuz adınızın ikinci isminiz Can oldu mu hayata 1-0 önde başlıyorsunuz. Bu meselelerde en azından.
Ulfric Stormcloak.
Ama bakalım bizim karakterimiz nasıl yapacak göreceğiz arkadaşlar.
Some here captain doesn't use a power like the voice to murder his king and usurp his throne.
Bu arada bu seriyi arkadaşlar uzun süre devam ettirmeyi planlıyorum. Ben Skyrim'i büyük ihtimal A'dan Z'ye ezbere biliyorumdur.
You started this war, plunged Skyrim into chaos.
Yani çok fazla oynadım.
Now the Empire is going to put you down and restore the peace.
Bir nevi çocukluğum bununla geçti diyebilirim. Sizlere en temiz, en zevkli halini aktarmaya çalışacağım.
What was it?
It's nothing.
Hikayeyi Behlül Can'la beraber
Carry on.
Yes, General Talos.
güzelce kurgulayacağız.
Give them their last rites.
20 dakikalık, yarım saatlik, maksimum 40 dakikalık videolar alarak sizlerle uzunca bir Skyrim macerası paylaşmayı planlıyorum arkadaşlar.
As we commend your souls to the Ereus, blessings of the divines. Learn.
Zaman zaman taktikler, ipuçları vesaire de gelir. Bu arada oynamayanlarınız varsa, yani benim bu oyunu oynayan 7'den 70'e tanıdığım var. Siz de bir şans verin. Gerçekten çok sınırsız bir oyun.
My ancestors were smiling at me and you said the same.
Çok keyifli bir oyun. Ve dediğim gibi ben çocukluktan beri oynuyorum. Yani benim kişisel gelişimimde bile bir yeri vardır. Böyle vahşi sahneler falan da var arkadaşlar. Onu bunu kesiyorsunuz, biçiyorsunuz, yakıyorsunuz. Her türlü pisliğe de teşvik eder. Yani oyunun karısı kızı da var, hırsızlığı da var, katilliği de var.
As fearless in death as he was in life.
Bir tek bu oyunda arkadaşlar hayvan severler çok, hayvan sevmeyenler zorlanır. Çünkü ortalıkta koşan tavuğu kestiniz mi içinizden geçerler.
Did you hear that?
Onun dışında her türlü pislik var dediğim gibi.
I said next prisoner.
To the block, prisoner. Nice and easy.
Sıra bizde. Birazdan oyun hızlanacak arkadaşlar. Size aktaracağım ama adamın cesedini yerden çekmeden bizi direkt şeye götürüyorlar. Hadvar burada gördüğümüz kadarıyla ay gibi parlıyor. Yer değiştiğimizde ne olacak göreceğiz ilerleyen yerlerde. Evet. Ejderhayı görüyorsunuz arkadaşlar.
What do you see?
Hop. Boom. Cellat direkt uçtu. Ejderhaya gerek bile kalmadı. Üf. Yıllardır oynamıyorum. Yemin ediyorum içim titredi. Evet arkadaşlar. Böylelikle Behlül Can free. Özgür. Ve maceramız başlıyor. WASD ile yürü diyor.
Burada gördüğünüz üzere ne oluyor lan? Kafamıza meteor geldi arkadaşlar. Ben çok fazla kaşımadan buradan gideyim. Normalde burada Ralof'u bekle. Oh, Allah bismillah. Burada ölmüyorsunuz. Bu hareketi bir daha çekerseniz arkadaşlar uzun yaşamazsınız. Ama burada ölmüyorsunuz. Ama ben de o fırsattan faydalanıp ejderhanın bademciğine kadar bir göreyim dedim arkadaşlar. Göreceğiniz üzere bizi takip eder bir vaziyette geliyor artist. Burada ölmediğimize dayanarak da biz de böyle... Lan öldük mü? Şu kadar. Ölmedik arkadaşlar. 10 yıllık Skyrim kariyerinde ilk defa burada ölecektim galiba. Arkadaşlar bu ejderha gördüğünüz üzere zaten buranın içinden geçti. Yani burayı bitirdi arkadaşlar. Biz de şimdi hikaye böyle başlıyor. Kaçacağız, millete diyeceğiz ki ejderha geldi, ejderha geldi. Toplanalım, ejderha keselim.
To all the Sovngarde!
Bunlar burada bir ufaktan atışıyorlar. Bu diyor beni takip et, bu diyor beni takip et. Dediğim gibi arkadaşlar bu Imperial'lar bizi kesecekti yani. Niye bunlarla birlikte olalım ama buradan gelince daha fazla loot geliyor. O yüzden buradan geleceğim. Daha sonra bunları da harcarız. Bu arada Skyrim videosu çekmek gerçekten beni çok heyecanlandırdı.
Was that really a dragon? A bring us of the end times?
Keyifliymiş.
We should keep Let me see if I can get those bindings off.
O gerçekten ejderha mıydı ya falan diyor arkadaşlar burada. Oğlum ejderha dedi sadece hikayelerde olmuyor muydu lan falan diyor.
There should be plenty of gear to choose from.
Lavuk hala ayıkamadı meseleyi.
I'm going to see if I can find something for these books.
Ama olmuyormuş demek ki arkadaşlar. Bu oyunda anlayacağınız üzere oynamadıysanız daha önceden kısaca da bilgi de vererek aktarayım arkadaşlar sizlere.
Better get some gear.
Ejderhalar 100 yıl sonra falan geri dönüyorlar dünyaya. Eskiden varlar yani aslında. Yok da değiller. Bu salak o yüzden niye bu kadar şaşırıyor anlamadım. Elimiz kolumuz bağlıydı. Onu kesti arkadaşlar sağ olsun bu arkadaşımız.
Got to be a soul in one of these chests.
Şimdi ortalıktan birkaç loot toplayıp buralardan kaçacağız.
You better get some gear.
Şarap marap alalım arkadaşlar. Yani bu meselelerle, bu ejderhalarla vesaire başa çıkmak kolay değil. Arada bir kafa çekmek iyi gelir.
Sort of too.
Karakterimiz kendine gelir. Bu arada bu UI ile ilgili bir sıkıntı belli ki var. Bunu ben çözeceğim bir dahakine. Yavaş yürüyor sistem biraz.
Let's keep moving. That thing is still out there.
Bastık, kılıcımızı çektik. Şu anda tam bir Imperial olduk arkadaşlar. Yani her türlü yere sızarız. Ama bu itler bizi sevmediği için biz de bunlara ileride derslerini vereceğiz. Burada mecbur Hadvar'ın gözüne çok batmadan kaçabilmek için birkaç tane Stormcloak keseceğiz arkadaşlar. Şu lavuklar. Ama olanla ölene çare yok. Oyun tabi biraz eski. Hadvar gelene kadar bunlar kendilerine gelemeyecek. Ben o sırada bunları Kıtır kıtır arkadaşlar. Kıtır kıtır ki. Heh, ne vurdun lan öyle?
Let me see if I can get that door open.
Oğlum bana da öğret lan. Bunları hemen soyalım. Burada portakal gibi ayıklayalım arkadaşlar. Iron Warhammer. Üf. Warhammer arkadaşlar. Ancak bizim gibi erkekler için yani tam kullanılacak silahlar. Çünkü görüyorsunuz biz Ejderdoğan'ız bu arada. Şu anda bunu bilmesek de içimizde bu ateş, bu serserilik var arkadaşlar ve yani bununla böyle birinin kafasını ezmek bizi tatmin edecektir diye düşünüyorum. Kabak mabak alalım, yeriz. Dovahkiin, Dovahkiin. Şimdi ben bu oyunu çok fazla oynadığım için arkadaşlar bazen bazı yerleri hop bismillah hızlı geçeceğim. Belki anlatmadan geçerim vesaire bir şeyler yaparım. Böyle sizlerden daha yavaş anlatmamı isteyenler olursa ben de ona göre anlatışımı vesaire yavaşlatmaya çalışırım sizler için. Üf! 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 Oğlum adamın 8 jenerasyonluk kafası kırıldı lan. Oh vallahi. İçim yemin ediyorum diken diken oldu. Tüylerim ürperdim yani. Böyle vurulur mu lan? Adam demez mi oğlum sen daha Skyrim'e geleli 5 dakika olmadı bu ne hareket lan diye. Yani haklı. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi Behlül Can buraya nasıl düştü mesela? Bunu bir tartışalım. Yani en son Adnan Ziyagil Köşkü'nde takılırken o taş ev senin, bu Mercedes benim, aa yenge falan filan diye dolanırken Skyrim'e nereden düştü bu arkadaşlar?
Now that this sure. I wish you didn't need this.
Vallahi buna bir backstory yazılmalı. Yani sizin de fikirlerinizi bekliyorum. Yani Behlül buraya nasıl düştüğü beraber tartışırsak bence ilginç hikayeler çıkabilir. Mesela Bihter kafayı yiyip zamanda geri yollamış olabilir. Veya ciddi para gerektirir bu olay. Adnan da bir şeyler yapmış olabilir.
Just in time.
Nihal'in geçirdiği böyle ağlamalara, bayılmalara dayanamayıp yeter lan ben zamanda geriye gidiyorum demiş olabilir bir şey yani.
See this.
Ama arkadaşlar en nihayetinde Behlül burada.
Do you even know what's Dragon is attacking.
Ve burada arkadaşlar kolay bir hayat yok. Skyrim'de yolunu bulması gerekecek. Yeri gelecek burada salak salak böyle iskelet miskelet olan kafeslerin kilitlerini açmaya çalışacak.
Please.
Bu vallahi uzun vadede epey yoran bir iş. Bu lockpicking. Çünkü bazen çok fazla maymuncuk istiyor. Bunların böyle hepsini adamı soyduk ya. Bunlar soyulmasa daha iyi arkadaşlar bu kadar. Ya ben bunu görmek istemiyorum aslında.
Hear some odd noises coming from over there.
Değil mi lan? Ha? Al sana, hadi bakayım. Bunları satarız. Çok büyüyle işim olacağını zannetmiyorum. Bu arada işte böyle oynuyorum, şöyle oynuyorum diyorum. İşte çift el kullanacağım falan ama sizler arkadaşlar dersiniz ki ya şöyle yapalım bak Onur gel hırsız olalım, dagger kullanalım, bıçak kullanalım, ok kullanalım, kullanırız. Yani nihayetinde Behlül bunlarla çok mesai harcayacak bir insan değil Behlül Can. Özellikle güzel kızlar düşerse buraya onlar ne isterse onu kullanır. Buraya Bihter gelse dese ki aa sen büyü yapmayı bilmiyor musun? Bir anda piyasadaki en fiyakalı büyücüye de dönüşebilir arkadaşlar. O yüzden bu hesabı dediğim gibi sizlerle iletişimde kalarak olan nereye geldik anasını satayım her yerde Stormcloak. Şöyle bir tane koyalım güzelim güzelmişsin de be ama kusura bakma buradan çıkmam lazım. Üf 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 üf. Hadi canım hop. Hadi canım hop. Vallahi kafam dağıldı. Buradan bir ok mok bir şey almamız lazım arkadaşlar. Birazdan ayıya ok atacağız. Ok atmazsak o ayı bizi tokatlar. Aha uzakta. Bu oyun arkadaşlar çok yönlü bir oyun. Yani yerine göre hop canım hadi bakayım. Çok özlemişim. Böyle vahşi sahneleri çok özlemişim arkadaşlar. Her şeyi kullanmanız gerekebiliyor. Yani 3-5 büyü de bilmek lazım. Hakikaten hayat yani. Ben sadece bunu yapıyorum dediğinde, ben sadece limon sıkabiliyorum dediğinde sana elma suyu vermiyor arkadaşlar. Ya oğlum ne oluyor lan? Arkadaşlar buga girdik galiba. Oğlum ne oluyor lan? Biraz bug var. Yani olacak iş değil. Sen gel 2-3 sezon Aşk-ı Memnu çek. Burada salak salak buglarla uğraş. Yapacak bir şey yok. Coin purse. 12 tane altın aldık arkadaşlar. Allah bereket versin. Yani Adnan dayım, amcam neyse beni mirasından atmasaydı bunlara hiç ihtiyacımız olmazdı. Böyle salak salak şeylere de peşinden koşmazdık ama artık ne yazık ki oğlum in lan aşağı. Arkadaşlar bu örümcekler aşağı inecek. Biz de keseceğiz. Heh. Hop. Hadi canım. Ay örümceklerden de hiç hoşlanmam. Hiç hoşlanmam. Ay tırnaklarım kırıldı. Sarı saçlarıma zehir bulaştı.
Çok tikican olduk arkadaşlar ama tikicanlık iyidir. Nereden geldik? Şuradan geldik. Buradan gideceğiz arkadaşlar. Yani buralar bilmeden biraz karışık olur ya. Biz böyle ezbere yürüyoruz ama. Aha ayı. Oğlum sekiyor lan ayı. Oğlum ayı titriyor. Uranyum yedirmişler bu ayıyı arkadaşlar. Oğlum uranyumu nereden buldunuz lan? Buna uzaktan okumuzu çakalım arkadaşlar. Hiç yani bu olacak iş değil. Bir de şurada şöyle çömelirsek. Sneak attack. Gizliden gizliye. Çömmezsen gizli vermiyor arkadaşlar. Böyle saçma sapan bir düzen. Hop. Oğlum ayı titrek çıktı. Uranyumla çalışmış arkadaşlar. Benim kimya hocama benziyor. Evet. Böylelikle bu videodaki en sıkıntı elemanlardan birini kestik. 50 altın vereceğim diyor satarsan. Ver kuzum. Bu arada şunu şuradan şöyle favorilere ekleyelim arkadaşlar. Okumuzla şunu ve şunu. Hop. Q'ya basarsanız favori ekranını açıyor. Oradan tak tak değiştiririz. Bu 1, bu 2. Evet. 2'ye bastık mı ok gelecek. 1'e bastık mı baltamızı alacağız elimizi ve koşacağız. Arkadaşlar böylelikle bu ejderhanın gelip yok ettiği, sonra altında ejderhadan kaçmış olan insanların Behlül Cihan tarafından dayak yediği mekandan çıktık. Yani Helgen bitti. Bu Helgen'e ileride ilginç modlar yapıyorlar. Zombiler, mombiler geliyor. Ama o zamana kadar Helgen finito arkadaşlar.
Looks like he's gone for good this time. But I don't think we should
Bu Helgen'e nasıl geldik çok bilinmez ama bundan sonra nereye gideceğimizi hep beraber göreceğiz arkadaşlar.
My uncle's the blacksmith.
Bu Hadvar'la beraber buradan uzaklaşacağız.
I'm sure he'd help you out. Let's call your friends if things go Good luck.
Bu arada ejderhayı
I wouldn't have made it without your help today.
görürsek iyi olur. O eleman nereye gitti bilmiyoruz ama ejderha. Haritalarda boş boş gezerim. Önüme çıkan ejderhalara karizmamla etkilerim.
Listen, you should leave Solitude and join up with the Imperial Legion. It could really use someone like you.
Aha tavşan.
If the rebels have themselves General Tullius is the
Hadi bakayım aslanım benim. Ya böyle gücünüzü sizden çok daha zayıf olanlara harcayacaksınız arkadaşlar.
one can stop.
Ben ne anlarım benle eşit seviyedeki adamlarla dövüşmekten ha. Diyor ki Imperial'lara katılıyor. Birader öyle bir dünya yok. Dua et ağzına vurmuyorum burada. Az kalsın kellemi alıyordunuz, hala Imperial'lara katılıyorsun. Ne kadar zayıf düşmanlarla dövüşürseniz o kadar keyif alırsınız. Mesela deminki tavşan. Bana herhangi bir zarar verme ihtimali yoktu arkadaşlar. Fıstık gibi vurdum geçtim. Ben şimdi Hadvar'a dalsam affedersiniz ama burada benim yani içimden geçer.
You see that ruin up there? Bleak
Bir sonraki bölümde buraları keşfedeceğiz herhalde diye tahmin ediyorum. Hiç de sevmem. Skyrim'in en sevmediğim görevlerinden biri. Belki 3. 4. bölüme kadar bırakırım. Araya başka şeyler sokup. Arkadaşlar bu ejderhayı bir ara görmemiz lazımdı. Ben onu bekliyordum ama göremedik. Neyse. Bugünlük sizlerle buraya kadar gelmiş olalım arkadaşlar. Bu Hadvar lavuğunu ben şimdilik daha fazla çekemeyeceğim. Yani iyi bir yol arkadaşı değil. Böyle gidiyor bekliyor falan. Trip atıyor, geliyor bakıyor. Boynunu büküyor, salak salak işler. O yüzden bir sonraki bölüme kadar Hadvar'la olan iletişimimizi şimdilik sıfıra indirelim arkadaşlar. Dediğim gibi hikayeyi takip edeceğiz. Hadvar'a katılmayacağız. Güzel güzel ejderhalar keseceğiz. Güzel güzel sohbetler edeceğiz. Birkaç kafatası parçalayacağız. Ve Skyrim'i yeniden beraber keşfedeceğiz arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır ve umarım benle birlikte Behlül Can'ın gelecekteki maceralarına da hazırsınızdır. Sizlerle videonun bir ara bir yerlerine dediğim gibi gerçekten Skyrim oynuyor olmak şu an beni çok heyecanlandırdı. Epeydir girmiyordum. Ve bunu sizlerle beraber sohbetli muhabbetli olarak yapıyor olmak beni gerçekten şu an çok yükseltti. Yani canlı yayınlarla da bu hikayeyi devam ettirebiliriz. Yani nasıl olur hayal bile edemiyorum. Gerçekten çok keyifli. Dediğim gibi umarım sizler de sevmişsinizdir. Fikirlerinizi, yorumlarınızı ya şöyle mi yapsak böyle mi yapsak diye bana iletirseniz üzerine bir karakter kurarız. Yani Paysof'a özgü bir karakterimiz olur. Umarım keyif almışsınızdır. Gelecek videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bol keyifler. Behlül Can'dan da bol bol selamlar. <laughs>